İstiklal Marşı ne demektir?
Hayatının bağrında vatan uğruna canını feda etmektir.
Her karış toprağında kefensiz yatan şehitlerine hürmet ve sonsuza kadar hürriyettir.
Hakka tapan milletin sinesindeki gururdur.
Yeri geldiğinde kükremiş sel olmaktır, yeri geldiğinde dağları delmektir.
Topun tüfeğin karşısında iman gücüyle durmaktır.
Nazlı hilalin boynunu büktürmemektir.
Ezelden ebede kadar hür yaşamanın sembolüdür.
Düşmana karşı göğsünü siper etmektir.
Kefensiz şehitlerin yüreğine serpilmiş sudur.
Ezanı dindirtmemek, bayrağı incitmemektir. Vatanını canından, cananından daha üstün tutmaktır.
Vatan uğruna canını feda ederken gülümsemektir.
Mabedine namahrem eli değdirmemektir.
Vatansız yaşanmayacağı bilmektir.
Hakka tapan milletin istiklalidir.
Bayrağımın hür, milletimin bağımsız olmasıdır.
Vatanı dünyalarla değişmemektir.
Vatan büyüktür!